Bugün Cuma günü ve biz teyzemle yağmur olduğu için bundan dedik ki hemen dışarı çıkalım. Şu an teyzemin iş yerine gidiyoruz. Size teyzemin biraz reklam yapalım. Ya benden kaç kişi sana gelir? <laughs> Sıfır.
Hiç belli olmaz.
Çünkü bilmiyorum yani arkadaşlar, Frankfurt'a işiniz düşerse keşke telefon tutucun olsaydı teyzem.
İyi olurdu değil mi?
İkimizi de tutardı şöyle. Evet neyse şu an teyzemle iş yerine gidiyoruz. Teyzemin orada görüşmek üzere. Dreieich gidiyoruz.
Dreieich.
Dreieich, iş, iş. Bye. Sonrasını merakla bekleyin o zaman. Bye. Evet giden Yorumlarınızı alabilir miyiz?
Ne gibi?
İlk defa YouTube'dasın.
Vallahi şöyle çok güzel bir havada şu anda bir YouTuber olmadığım kalmıştı. O da oldum sayende.
Evet.
Çok memnunum tabii ki.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Tabii ki.
Şu anda kendi bak şöyle şu daha güzel, şu biraz daha yani eğri büğrü oldu ama idare edeceğiz.
Kaşlarınız da çok güzel görünüyor. Yaptırdık. Evet.
Birazdan da kendi yerimi seninle bir güzel kahve içmeye bakacağız artık.
Aa evet, ilk defa gidiyoruz. Evet. Ne içeriz bilmiyorum. Teyzemin dükkanına ilk kez gideceğim.
Ellerinden. Dükkan.
İş yeri. Bye. Evet giriyoruz. Tabii ki de burası. 3. katta.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Bu gidişle ben YouTuber olacağım. Beni daha çok çekiyorsun.
Ya. Ama önce reklam. <laughs> Wow. Ay teşekkür ederim. Hello da yazmışsınız.
Nasıl?
Önce kamerayı çekiyorum gözümle bakmaktansa. Buranın farklı bir odası var. Burası tek stüdyo yani. Ama işte mutfağı, kitchenette'i var daha doğrusu. Teyzem orada biraz bir şeyler temizliyor. Şey oluyor bu. Alternatif tıp olmuş oluyor teyzemin yaptığı şey. Burada okulunu okudu. Türkiye'de de yani hem alternatif tıp işi yapıyor. İşte hacamat, ne bileyim C vitamini veriyor, vitaminler veriyor damardan bir şeyden veya böyle ozon falan veriyor. Onların şu an dersini alıyor. Şey adı ne? Ha, koçluk da yapıyor böyle NLP koçluğu diye bir şey var. Ben de daha önceden duymamıştım. Onların da kurslarını aldı Türkiye'de. Bu alternatif tıp yapmanın da okulunu okudu. Birkaç yıl şeylerine girdi. Daha sonra sınavını oldu. O sınavı kazandıktan sonra böyle bir yer açabiliyorsunuz. Şu an işte Onun ofisinde mi? Neyindeyiz artık? Siz düşünün. Öyle. Burada ben de yaptıracağım hacamat ama bugün değil. Başka bir zaman. Evet. Hoş geldiniz. Ben açardım ya. Biz hastalarımıza baktık. Hem doktoruz hem de hastamız çok. Yani ikisi de.
Hem doktoruz hem hastamız çok.
Yemek yemeye gidiyoruz. Frankfurt'a. Elime bir şey olur bunu yapmazsam, değil mi? Evet, Frankfurt'a giriş yaptık. Çok önemli bir şey demeyi unuttum. Çemi Cenk arkadan çıldırdı. Şarkı söylemeye çalışıyor. Bu akşam otobüsle Hamburg'a gidiyorum. Hamburg'da arkadaşımla buluşuyorum sabaha. Sonra oradan Berlin'e gidiyorum. Yani hayatımda her gün yaptığım şeyler değil.
Takipte kalın.
O yüzden heyecanlıyım.
Takipte kalın.
Takipte kalın. Başka hangi kanalda böyle bir şey bulabilirsiniz ki? <laughs> Sanmam. Yağmur başladı biz tam girecekken. Biraz otopark park yeri ararken zorlandık. Şimdi bir Thai restoranına geldik. Burada ben noodle yemeyi düşünüyorum. Bakmadım daha menüye. Birazdan bakacağız ve size biraz ortamı göstereyim.
Ohne Champignons. Und einmal die 20 ohne Champignons, aber mit Ei, ja?
Genau.
Genau. Was zum Trinken dazu?
Ne istiyorsun?
Evet, noodle söyledik. Sebzeli. Üzerindekiler soya fasulyesi. Fasulye değil, soya filizleri. Teyzem yemeye başladı. Ben de hemen başlayacağım şimdi. Aşırı güzel görünüyor. Evet, burası Thai Snack. Şimdi yedik. Ben tamamını bitiremedim. O yüzden paket, paket yaptırdım. Onu bekliyoruz. Telefon gençlerin gerçekten bağımlı olduğu bir şey haline gelmiş. Düz mü teyze? Frankfurt sokaklarında. Yine bunu yaptım. Allah kahretmesin.
Şu görüntü aşırı hoşuma gitti ya. Pardon hanımefendi.
<laughs> Tamam da şimdi nereye çekiyorsun acaba?
Her şeyi çektim.
Güzel resimler çektim.
Yine evimi şöyle yaptım teyze.
Evet.
<laughs> İnanılmaz hoşuma giden bir şey daha. Şu ikisinin birleşiminin
Ne fark ettim biliyor musun?
burası böyle alışveriş caddesi.
Ve evet, başlıyoruz. 1, 2, ses, ses. Ses, ses.
Yani gerçekten şu anda başladınız abi.
Karın yanında da yan yana.
Gerçekten yazık ettiniz yani. Yani <laughs> neylerin arasında kaldım görüyor musunuz? Size bunu çekmek için yaşıyorum. Yaşama sebebine bak. Teyzemi kaybettim. Buldum. Buraya mı giriyoruz teyze?
Ha?
Buraya mı giriyoruz?
Aha.
Okey.
Yani waffle'ı burada yeriz, waffle istiyorsan.
Hı. Ama süper açık.
O değil de oğlan orada söyle bak, bu sesli yaptılar, oğlanın şeyini bozdular. Sahip çıkabilir her an karşımıza.
Onu da kanalıma üye olmuş olur.
Onların
Gel bizi çekeyim.
yine mi çekindim?
Ben çekiyorum teyze.
Ben daha hayatımda bu kadar inan ki çekinmedim.
<laughs>
Şu anda bir ilk yaşıyorum yani. Fatma Sena seninle birlikte.
Ben de. Ben de şeyi kapatmışlar.
Niye kapatmışlar?
Merdiveni.
Aa.
Onunla çıkarız diye çekecektim. Evet.
Evet.
Kayıttaymışım mı diye baktım.
Öyle miymiş?
Kayıttaymışım.
Tamam.
Kayıttaymışım. Böyle bir şey, işte dışarıdan görünen oyuk bu oluyor. Bu espressolu, bu vanilyalı inanılmaz iyiymiş espresso.
Harika.
Acayip güzel. Artık eve dönüyoruz. Ben de eve gideceğim. Eşyalarımı hazırlayacağım. Hamburg'a, Berlin'e götüreceğim kıyafetlerimi ayarlarım artık. Düşünmem lazım onları. Ondan sonra da teyzem beni şeye bırakacak. Frankfurt'a geri bırakacak. Teyzem yani, Allah razı olsun ondan. Teyzem bırakacak. Şeye gideceğim. Tren otobüs terminaline bırakacak. Sonra da yolculuğum başlayacak. Otobüste hem şey var, internet var hem de priz var. O yüzden sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Evet, gidiyorum şimdi. Bu video sanırım burada kalır. Diğer işte akşamki çekeceklerimi farklı bir video olarak yayınlamayı düşünüyorum. Aa, aynı yere çıktık. Çekmiştim ya size orayı. Akşamki video farklı bir video olarak gelir diye düşünüyorum. Öncekilerle burayı keserim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir şey soracağım. Kanalıma abone oldunuz mu? Olmadıysanız lütfen hemen şu aşağıdaki zımbırtıdan, orayadaki şeyden bana abone olun. Teşekkür ederim.